Türkiye, ekmeğin doğduğu yer olarak bilinir.
Tanrı'nın bize verdiği en önemli yiyecek olarak kabul ediyoruz onu.
Yaptığım ilk somundan itibaren ekmeğe aşık oldum.
Kokusu, sıcaklığı.
Çıtır çıtır, çıtır çıtır. Hayatı ekmek aracılığıyla görüyoruz.
Ekmeğin Hikayesi ilk bölümüyle pazartesi yirmi birde National Geographic'te.
Gelmiş geçmiş en büyük ton balığını izliyorum. Bu yıl büyük balık yılı.
İşimiz bitene kadar durmayacağız.
Hiç böyle bir şey görmemiştim. Dostum, bu bir azman.
Acıyla mücadele et.
Çocuklar, bacağım oltayı kesin.
Aa, büyük dev balık.
Korkusuz Balıkçılar yeni sezon ilk bölümüyle Perşembe yirmide National Geographic'te.
Temmuz ayına
Duyacak zaten.
Şu balığa bak, şuna bak. Bu inanılmaz. Eski zamanlardan kalma bir hayvan milyonlarca yıldır burada. Uyum sağlayabildiği için hayatta kaldı.
Köpek Balığı Festivali National Geographic Now'da.
Gün geçmiyor ki.
Öğreteceğim.
Her yeni ufukla birlikte sınırsız hikayeler ortaya çıkıyor. Yeni sezonda tüm bunları gökyüzünden gözler önüne seriyoruz. Gökyüzünden Avrupa. Yeni sezonuyla yirmi bir Temmuz Pazar'dan itibaren National Geographic'te. Bunlar çözülmesi en zor olaylardan bazıları.
Bu nasıl olabilir diye sordum.
Tamamen çalışmayı kesti. Ne yapıyorduk?
Çok şey öğrenmiş olsak da hala çözmemiz gereken birçok olay var.
Hayatta kaldılar.
Zorlu soruşturmalar havacılığı değiştirdi ve gökyüzünü daha güvenli hale getirdi.
Bunun tekrarlanmayacağından emin olmalıyız.
Tüm zamanların en pahalı havacılık felaketlerinden Kobe Bryant'ın ölümcül kazasına. Uçak kazası raporu özel yeni sezon ilk bölümüyle pazartesi yirmi ikide National Geographic'te.
Araba S O S'in bu.